Yeni videomdan herkese kucak dolusu sevgiler. Hamaratla Örgüler YouTube kanalıma ve yeni örgü videoma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere iki renk gerçekten çok tatlı, çok şirin bir örgü modelinin yapımını göstereceğim. Bu örgü modelini hırkalarda, yeleklerde ve dahi bebek battaniyelerinde çok güzel kullanabilirsiniz. Kesinlikle modeli gördüğünüzde zaten siz de aynı şeyi düşüneceksiniz. Ben modelim için gri ve gül kurusu renklerini kullanmayı uygun gördüm. Siz de istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Hatta iki üç renk daha kullanabilirsiniz. Hani iki renk yerine üç dört renkli de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, modelimizi on iki ve on ikinin katlarından oluşuyor. Artı on bir ilmek. Ben şimdi size iki modelden göstereceğim. Bunun için şişime otuz beş ilmek attım. Şimdi otuz beş ilmekle hemen modelimi göstermek istiyorum. Şöyle e, lastik için ben iki sıra haroşa gittim. Siz istediğiniz herhangi bir lastik modelini koyabilirsiniz. İster ters örgü haroşa, ister bir düz bir ters e, koyabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen sizin tercihinize, zevkinize kalmış. Şimdi e, modelimize başlayalım ama başlamadan önce ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum değerli izleyenler. Hamaratla Örgüler YouTube kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilinizi de açarsanız yeni örgü videolarından haberdar olmuş olursunuz. Emeğime karşılık lütfen siz de desteklerinizi esirgemeyin inşallah e, diyorum ve buyurun modelimizin yapımına. Bu arada kullandığım şiş numaram üç numara. E, kullandığım ipler de Nako'nun bebe yünü arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimi düz bir şekilde örerek aldım. Sıra boyunca bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Modelimizin ön yüzü ve ilk sırası. Bütün ilmeklerimi şöyle hızlıca örüyorum bu kısmı. Zaten düz olarak yapıyoruz.
Evet, sıra sonuna geldim ve bitirdim. Modelimizin arka yüzünde de bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Şu şekilde. Hepsini ters olarak örelim ve modelimizin ön yüzünde gene birlikte devam edelim. Evet, modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle e, lastikten, şu haroşadan itibaren bakın bir, iki, üç şişimdekiyle beraber dört sıra olmuş olacak. E, burada bir düz, arkadan da bir ters gittik arkadaşlar. Şimdi burada diğer renk ipimi bağlayacağım ben hemen. Gül kurusu rengimi de şöyle bağladım arkadaşlar. Hemen şimdi diğer bu rengimizle devam edelim. Bu rengimiz e, ilk defa biz ilk sıraya gideceğimiz için kenar ilmeğimi de e, düz olarak örüyorum. Şöyle. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz örelim. Modelimizi arkadan e, şekillendireceğiz inşallah. Şimdi ben düz ilmeklerimi örüp geliyorum. Bütün ilmeklerimi düz örerek sıra sonuna geldim. Şimdi modelimizin arkasındayız. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra bir düz örüyorum. Kenar ilmeğim ve bir düz. Daha sonra yedi ilmeği iki kez dolayıp alacağız arkadaşlar. yedi kez yapacağız bunu. İlk ilmeğimi bakın düz bir şekilde ilmeğime battım. iki kez doladım, çıktım. Bu bir. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi kez iki kez ilmeğimize dolayarak çıktık. Şimdi beş kez düz örüyoruz. beş ilmek. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmekten sonra tekrar ilmeğimize iki kez doluyoruz. yedi kez. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi.
Tekrar arada beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar yedi kez ilmeğimi, yani şişimi iki kez dolayıp ilmeğimden çıkıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Kalan bakın iki ilmeğim. İkisini de düz olarak ördüm ve bıraktım. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi bakın gene düz olarak örüyorum ve bıraktım. Şimdi burada ipim benden taraf bana bakıyor ve burada yedi ilmeğimi açıyorum arkadaşlar. İki kez dolamıştık ya. Onları açıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmeğimi tekrar sol şişime şöyle takıyorum. Ve yedi ilmeğin içerisinden yedi ilmek çıkaracağız. Doladım. bir, doladım. iki, battım. üç, doladım. dört, battım. beş, doladım. altı, ilmeğime battım. yedinci ilmeğimi de çıkardım. yedi ilmekten yedi ilmek çıkarttık ve bıraktım arkadaşlar. Arada beş düz ilmeğim var. Yani düz olarak örüyorum. Ters örgü olması için. dört ve beş. beş ilmekten sonra gene aynı işlem. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İlmeklerimi önce bu şekilde açıyorum. İki kez doladığımız için ilmeklerimiz uzuyor. Daha sonra tekrar sol şişime takıp doladım. bir, doluyorum. iki, battım. üç, doladım. dört, battım. beş, doladım. altı ve battım ilmeğime son kez yedinci ilmeğimi de çıkarttım ve bıraktım arkadaşlar. Bakın. Arada beş ilmek düzüm ve buradaki gene aynı yedi ilmeğime de aynı işlemi yapıp modelimizin arka yüzünde birlikte devam edelim. Evet, modelimi yaptım. İki kenar ilmeğimi de düz, düz olarak ördüm ve şimdi modelimin arka yüzündeyim.
Yine iki kenar ilmeğimi ilkini örmeden alıyorum. Daha sonrakini düz olarak ördüm. Burada bakın ilmekler çıkarmıştık. Bunları sırasıyla düz olarak öreceğiz. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz arkadaşlar. Bakın. Hepsini düz olarak örüp geliyorum. Evet. Arkadan bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm ve ön yüzde görüntümüz şu şekilde oldu. Modelimiz artık kendini belli etmeye başladı arkadaşlar. Şimdi pembe renk ipimi bırakıyorum ben. Tekrar taban rengi olan e, gri renk ipimi aldım. Bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Evet. Ön yüzde düz olarak öreceğim. Arka yüzde ters olarak öreceğim. Ve tekrar ön yüzde bir sıra düz örüp arkada da tekrar bir sıra ters öreceğim. Yani toplamda e, gri renk ipimizde dört sıra düzümüzün oluşması gerekiyor. Şimdi ben dört sıra düzümü oluşturup geliyorum. Evet. Ben dört sıra gri renkli e, düz örgümü gittim. Bakın pembeden itibaren sayın bir, iki, üç, sıradaki şişimdeki dört. Arkada ters ördüm, önde düz arkadaşlar. Şimdi tekrar gül kurusu e, ipimi aldım. İlk ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve diğer ilmeklerimi de. Burada da ilk modelimizde ne yapmıştık? Bir sıra düz örmüştük. Burada da bir sıra düzümüzü örelim. Düz olarak ördüm ilmeklerimi ve sıra sonuma geldim arkadaşlar. Bakın şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bir e, alt sıradaki modelimizde burada modeli dökerken bir kenar ilmeğini böyle almıştık. Şöyle ters şu şekilde almıştık. Yanına bir düz örüp yedi kez ilmeğimize iki kez dolayıp e, modelimizi oluşturmuştuk. Ama burada e, modeli şöyle göstereyim. Ara kısımlara, şuralara kaydırma yapacağımız için modelde arkadaşlar. Şimdi Kenar ilmeğimle beraber sekiz ilmek düz öreceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kenar ilmeğim de dahil olmak üzere sekiz ilmek düz ördüm. sekiz ilmekten sonra yedi kez e, şişime iki kez dolayıp çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ardından beş ilmek düz örüyorum. dört, beş. Ardından tekrar şişimi iki kez doluyorum. yedi ilmek öyle öreceğim. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmekten sonra sekiz ilmeğim kaldı. Bakın sekiz ilmeğimi de düz olarak örüyorum. altı, yedi ve sekiz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın buralara iki kez doladık. Yani ne yaptık? Modeli orta kısımlara kaydırmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi de sayarsak sekiz ilmek arkadaşlar. Şimdi burada yedi ilmeği açıyorum. dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmeğimi açtım. Tekrar sol şişimi aldım. Burada yedi ilmeğin içinden yedi kez ilmek çıkaracağız. Şöyle ilmeklerime geç battım. Şişime bir kez doladım. bir doladım. iki battım. üç doladım. dört battım. beş tekrar doladım. altı ve ilmeğime tekrar battım ve son ilmeğimi çıkardım. yedi. Bu şekilde. Arada beş düzüm var. Onu örüyorum. Gene aynı işlem, yedi ilmeğimi açıyorum. Şu şekilde. Evet, yedi ilmeğimi içinden yedi ilmek çıkarıyorum arkadaşlar. Aynı işlemleri tekrar uyguluyorum.
Ve bıraktım. Kalan sekiz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle modelimiz ortalara kaymış oldu. Şimdi burada arka sırada bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Şöyle şurada da sırasıyla bütün ilmeklerimiz düz olarak örülecek. Evet. Şimdi ben bütün ilmeklerimi düz olarak örüp geliyorum. Evet arkadaşlar. E, modelin arkasında da bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm ve geldim. Şimdi buradan sonrasını artık devam edip videomu daha da uzatıp e, sizleri sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Buradan sonrası e, model tekrarına giriyor. Tekrar gri renk ipimizle dört sıra düz alan oluşturacağız. Tekrar düz alandan sonra buradaki modele döneceğiz arkadaşlar. Yani üçüncü modeli yaparken birinci modelimizin tekrarı. Dördüncü modelimizi de yaparken ikinci modelin tekrarını yapacağız. Sürekli böyle kaydırma yapacağız. Tekrar mesela üste geldiğimizde bu modelimiz şuraya gelecek arkadaşlar. Yani ilk modelimizin tekrarını yapacaksınız. dört sıra e, gri renkten sonra. Ben şimdi e, kamera arkasında modeli biraz daha büyük bir parçada denemiştim. Size onu göstermek istiyorum. Şöyle şunu çekeyim. Evet. Gerçekten çok güzel bir model. Ee, bununla bebek hırkaları, yelekleri, büyük küçük fark etmez. Büyüklerde de kesinlikle çok tatlı durur. Bebek battaniyesinde de harika durur arkadaşlar. Ee, dediğim gibi şu kısımları renkli de çalışabilirsiniz. Ben böyle iki renk yaptım. Siz tamamen kendi zevkinize göre istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel duruyor. Modelimizin arka kısmı da bu şekilde. Arka kısmı da gene çok güzel. Bu şekilde.
Evet. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Umarım beğenmişsindir. Eğer videomu beğendiysen beğeni ve yorumda bulunmayı lütfen unutma. Kanalıma abone değilsen abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı lütfen unutma. Emeğime karşılık sen de kanalıma abone olarak bana destek olabilirsin. İzlediğin, dinlediğin için teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki örgü videolarımda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.